Herkese merhaba. Yeni Z tipi çadırımızı ve kabinimizi tanıtmak için şu an Belgrad Ormanı'ndayız. Kabinimizde değişen bir şey yok. Yine 1,5 milim paslanmaz çelikten üretilen poliüre kaplama kabinimiz. Kabinlerimiz çok sağlamdır. Herhangi bir şekilde bükülme yapmaz. Şimdi genelde şöyle bir soru soruluyor. Neden alüminyumdan üretmiyorsun? Bu konuda piyasada biraz bir ezber var. Alüminyum konusunda bir ezberimiz var maalesef. Alüminyum çok yumuşak bir malzemedir. Bükülmeye karşı mukavim bir malzeme değildir. Çok rahatlıkla bükülebilen bir malzemedir. Biz bu 1,5 milim paslanmaz sacı makineyle zor büküyoruz. 3 milim bir alüminyumu elinizle bile bükebilirsiniz. Dolayısıyla alüminyum bu iş için uygun bir malzeme değildir. Bu işin oluru paslanmaz çelik. Ki bu sebeple şu anda Tesla Cybertruck'larını paslanmaz çelikten üretiyor. Aynı şekilde, aynı mantıkla, aynı malzemeyle. Kapaklarımız anahtarlıdır. Burada görünmediğine bakmayın. Kapaklı korunduğu için gizli bir anahtar yuvası var burada. Bizim yine standart su koruma için, yani araçların kasaları, arka kapakları daha doğrusu pardon, kavislidir. Balık sırtı gibi. Buraya herhangi bir şekilde normalde fitilleme yapmamız imkansız. Çünkü orta tarafta basan, yan taraflarda açık kalacak veya yan taraflara bastırmaya kalkarsak bu sefer burada kapak göbek yapacak. Dolayısıyla bu pek mümkün değil. Bunu bizim düzlememiz lazım. Arabayı kesip biçemeyeceğimize göre buradaki bir parçayla, şu ekstradan bir parçayla biz kapaklarımızdaki şu fitilleri, şunları oraya bastırıyoruz. Dolayısıyla şuradan baktığınızda göreceksiniz zaten. Buradan su girmesi mümkün değil. Göstereyim o parçayı. Burada düz bir alan yaratıyor. Burada da böyle bu şekilde buraya doğru da kıvrılıyor. Ve bizim burada su geçirmez bir yer yaratmamızı sağlıyor. Kabinlerin ölçüsü birebir araçla, araca özel ölçüde biz üretiyoruz. Her aracın ölçüsü bizde farklı. Hilux'un, L200'ün ya da Hilux'ın artık <laughs> piyasada iki dili var. L200'ün, Amarok'un, hepsinin ölçüleri bizde farklı. Biz bir ölçüyle bütün pick-up'lara aynı kabinin yapılabileceğine inanmıyoruz. Yani şöyle bir durum söz konusu değil. Hani biz bir ayakkabı yapıyoruz, bu ayakkabıyı herkes giyebilir. Biz bir gömlek dikiyoruz size, bu gömleği herkes giyebilir. Böyle bir şey mümkün değildir. Nasıl ki herkes aynı beden kıyafetleri giymiyorsa aynı beden kabinleri de her araca uygulayamayız. Bunların araçla birebir kıvrımlarının, ölçülerinin, girinti çıkıntılarının araçla birebir uyumlu olması lazım. Bakın Kabin aracı oturtmuşuz. Buralardan en son noktada bir fitillemeyle burada %100 olarak su sızdırmazlığımızı sağlamışız. Artı hepsi kilitli. Buradan aynı kilitle, aynı anahtarla bütün kilitleri açabiliyoruz. Yeri gelmişken kapaklardaki su sızdırmazlığa bakalım. Şimdi bizim kapaklarımızda zaten bu noktalarda fitillerimiz var. Ha diyelim ki su sızdı ki sızar. Yani sızmaması mümkün değildir. İlla ki bir yerde bir açık vardır. Su o fitilin o aralığından sızar. Bizde o da problem değil. Sızsa bile burada zaten kanalımız var. Buradan da tahliye olup gidiyor. Dolayısıyla bizim kapaklardan su alma imkan ihtimalimiz yine yok. Yani bu zamana kadar bir müşterimizin bile bize kapağımda su alıyor problemiyle geldiğini görmedik. Şu noktalarda imkansız. Yine bu müşterimiz bizden karavan camı istemişti. Amortisörlü karavan camı. Onu taktık buraya. Buraya sürgü tip camda, bildiğimiz tabirle piyasada o minibüs camları, onlardan da takabiliyoruz. Ama orada şöyle bir şeyimiz var. Bizim kabinlerimiz yukarıya doğru açılı gittiği için o minibüs tarzı sürmeli camlarda ufak tefek su problemleri yaşanabiliyor. Bunlarda öyle bir şey söz konusu bile değil. Tabii burada biraz maliyet faktörü devreye giriyor. Müşterinin tercihine kalıyor. Maalesef araçların şu noktası. Şimdi bu pick-up'lar normalde kapatılacak diye tasarlanmıyor. Açık şekilde tasarlandığı için araç seyahat ederken sağanak yağmura yakalandığında eğer firmalar burayı tamamen su sızdırmaz yapsalardı aracınızın içi havuza dönerdi. Dolayısıyla böyle bir şey de hiç istemezdi. O sebeple buraları aslında bilerek açık bırakıyorlar ki sular tahliye olsun, burası havuza dönmesin diye. Ama biz burayı tamamen, yani yapılanın tam tersine biz burayı tamamen su sızdırmaz bir hale getirmeye çalışıyoruz. Kabinlerimizin etrafında hiçbir şekilde su alma imkanı yok. Bir tek buralarda fabrikasyon imalattan kaynaklı su alma ihtimaliniz olabilir. Onun dışında bu araçta uygulamadık ama göstermek açısından söylüyorum. Şu noktalara kauçuk esaslı bir malzemeyle burayı su ve toza karşı geçirmez hale getirebiliyoruz. Amarok araçlar fabrikasyon olarak kasası poliüre kaplı olarak geliyor. Yani aslında bizim kaplama konusunda da ne kadar doğru bir şey yaptığımızı aslında yeni kasa imalatlarıyla araba firmaları bize kanıtlamış oluyor. Çünkü kasayı direkt poliüre kaplamış ve göndermiş. Herhangi bir plastik malzeme, plastik havuz ihtiyacı duymamış. Aynı malzeme şu an kabinimizde de var. Yani dışarıdan bakan birisi, biraz bu işlere uzak birisi bu kabinin Volkswagen'in fabrikasından aynı bu şekilde çıktığını zanneder. Çünkü birebir dokusu, rengi, malzemesi her şeyiyle aynı takım olarak duruyor. Bu arka kasa merdivenimiz. Bunu açıyoruz. Bu müşterimiz için raylı bir buzdolabı yaptık. Bu şekilde buzdolabını dışarıya çıkartarak erişebiliyor. Dolapların şöyle bir avantajı var. Kapakların yönleri değiştirilebiliyor. Yani şöyle göstereyim ben size. Bu çıkartılıp Buraya takılarak yönü değiştirilebiliyor. Böyle bir güzel yanı var. Aynı şekilde burayı ittik, dolaba rayı hiç çekmeden yan taraftan da erişebiliyoruz. Yani bu şekilde buzdolabımıza yine erişebiliyoruz. Evet, gelelim kontrol ünitemize. Burada bu akü işaretiyle gösterilen yerde 200 amperlik LiFePO 4 son nesil bir akü tercih edildi. Aslında ömürlük bir tercih oldu. Bu bataryaların cycle'ları ortalama 10 sene. Dolayısıyla bence doğru bir tercih oldu. Çünkü artık jel akülerin yavaş yavaş devri son buldu. Bu akü ayrıca çok da hafif bu arada. Normalde 200 amperlik bir aküyü iki kişi zor kaldırırken bu aküyü tek kişi rahatlıkla kaldırabilir. Webasto olarak Eberspächer kullandık. 2.2 kW'lık bir Webasto taktık buraya. Burası kontrol panelimiz. Bu da yine müşterimizin istediği yönlendirici. Kendisinin çekme karavanı da var. Enerjiyi yönlendirmek istediğinde buradan tek noktaya, bir noktasına, iki noktaya birden, iki noktasına veya kapalı diyebiliyor. Enerji yönlendirme şalteri bu. Bunun içerisinde yaptıklarımızdan size göstereceğimiz 120 litrelik 104 kalite paslanmaz çelik su tankımız. Buyurun şöyle bir gösterelim. Evet, burada da artık bizim klasikleşmiş yan dolabımız. Müşterimiz kamptan geldi. Doğal haline pek dokunmak <laughs> istemiyoruz işin açığı. Burayı böyle bu şekilde daha da toparlayacak, dizayn edecek ilk kampıydı. Biz aracı teslim ettik, hemen kampa gitti. Burası su dolu ağzı. Buradan tankın suyunu dolduruyor. Şuradan tankın suyunu dolduruyor. Bunu bilerek bu noktaya verdik ki içeriye herhangi bir şekilde su taşmasın. Direkt olarak burası dolsun. Gereksiz olan su da tahliye olsun diye. Şimdi gelelim enerji konusuna. Bizim burada bir buzdolabımız var. 200 amperlik bir LiFePO 4 akümüz var, bataryamız var. İçeride su tankımız var. Dolayısıyla bunun bir su pompası var. Biz bu kadar artı lamba setleri var. Biz bu enerjiyi nereden sağlıyoruz? Bu aküyü nereden şarj ediyoruz? Yine bu sistemin içerisine şurada gördüğünüz kontrol noktasına Victron marka bir DC-DC converter montajladık. Araç hareket halindeyken otomatik olarak aküyü şarj etmeye başlıyor. Bu tek yönlü çalışıyor. Yani aracınızın aküsünden tamamen bağımsız çalışıyor. Buradaki akü bitse de siz marşa bastığınızda direkt olarak aracınız çalışmış oluyor bu sayede. Aracınızdan dediğim gibi tamamen bağımsız. Check valve görevi görüyor bir anlamda da. Bu bitse de aracınızın aküsü dolu bir şekilde kalıyor. Hatta bu sayede şöyle, şuradan voltajı görebilirsiniz. Şu an voltajımız 14.4 volt. Tepede bizim, yine size bunu göstereceğiz az sonra ama yeri gelmişken enerji konusunda şöyle çıkalım. Bizim burada 500 wattlık Bir güneş panelimiz mevcut. Bu tamamen yeni tasarımımız. Çadırımızın tavanını artık güneş panelinden imal ediyoruz. Eskiden biz bunların tepesine önce alikobond koyuyorduk. Alüminyum kompozit panel. Sonra standart güneş panellerini 4 veya 6 tane ayakla bu sigma profillere sabitliyorduk. O şekilde bir enerji üretiyorduk. Sonradan artık kendimize 4 milim kalınlığında kendi istediğimiz ölçülerde güneş paneli ürettirip tavan malzemesi haline getirdik bunu. Yani çadırımızın tavanına bunu yerleştiriyoruz ve konu kapanıyor. Bu sayede bir kere yükseklikten 5 santim kazandık. Çünkü nereden baksanız güneş panelinin kendi ekstra yüksekliği vardı. Görsel olarak inanılmaz avantaj sağladık. Ne derseniz deyin, güneş paneli üstte köşeli görüntüsüyle çirkin bir görüntü yaratıyor. Bundan kurtardık. Ağırlık. Yaklaşık o üzerine koyduğumuz alüminyum kompozit panel 20 kilo kadar bir ağırlığa sahip olduğu için ondan da kurtardık. Bizim yaptığımız tek şey şu an güneş panelini tavana oturtmak. Tabi alt noktasında izolasyonu var. Yaklaşık 6 milimlik bir izolasyon malzemeyle kaplı altı. Oturtmak, silikonlamak ve çıtalarını takmak. Dolayısıyla artık tertemiz bir şekilde enerji üretiyoruz. Bu da dünyada bunun alternatifini görmedik. İlk defa biz bu şekilde ürettik. Bilmiyorum, ben görmedim. Gören varsa da altta yorumlara ekleyebilir. Gelelim Z tipi yeni model çadırlarımıza. Bizim üçgen tipte açılan çadırlarımızla aslında temel tasarım olarak malzeme olarak aynı malzemeden üretiliyor. Yine etrafı komple sigma profillerden üretiliyor. Bunun en büyük avantajı buraya her türlü aksesuarı, bunu korniş gibi düşünebilirsiniz. Buradan giren somunlarla montajlayabiliyorsunuz. Yan tente, led lamba, soyunma kabini, ne istiyorsanız bu kanallara montajlayabiliyorsunuz. Bu çok büyük bir avantaj. İkinci büyük yeniliğimiz şu. Köşe noktalarımız bizim daha önce 90 derece birleşiyordu. Biz piyasada olmayan bir malzemeyi kendimiz tasarladık ve ürettik. Bunların hepsi CNC'de işleniyor. Buradan somun giriyor ve ilerliyor. Hem bize burada bir pah noktası verdi, hem de buradan somunlarımızın gideceği bir nokta yarattı. Daha önce biz 90 derece bunları ürettiğimiz için oralar körleniyordu. Artık körlenmiyor. Hatta başka yöntemlerle bir şekilde açıyorduk. Buralara kanallar açılıyordu. Artık gerek kalmadı. Kendiliğinden burada somunun girme noktası yapıyor. Bunlar bizi çok uğraştırıyor ama çok güzel oldu. Çadırımızı açalım. Yine çadırımızın açılışı diğer modelimizdeki gibi çok kolay. Yukarıya doğru kaldırıyorsunuz ve açılıyor. Bu kadar. Germe lastiği. Bunu topluyoruz aşağıya doğru. Bu katman itibariyle baktığınızda aslında bizim standart üçgen çadırımızın açılışı.
Bunun diğer modelimizden farkı bir katman daha açılıyor. Yani aslında sanki iki çadır üst üste konulmuş gibi. O açıldı. Şimdi o da diğer taraftan açılacak. Böylece içeride yaklaşık 130 santimlik bir yükseklik yaratacak. Üst katmanı açtığımız zaman güneş panelini görme şansımız pek olmuyor. O artık direkt güneşle muhatap oluyor. Şimdi geldik bu çadırımızın kazıklarını takmaya. Evet, ilk kazığımızı taktık. Bu kazıklarımız da yine tamamen bize ait bir tasarım olup bu da dünyada tek. Normalde biliyorsunuz çadır kazıkları dümdüz olur. Burada yaylanmayı artırsın diye biz biraz antenlerden ilham alarak bu şekilde bir yay noktası ürettirdik. Germe noktasına takılıyor ve evet, çadırımızın arka yüzü bu. Şuradaki şerit toplanma sizi yanıltmasın. Çadır rahat toplansın diye takılan şeyler bunlar. Bunlar normalde böyle. Geldik ikinci katmanın açılışına. Çadırın birinci katmanını açtık. Bu arada çadırı bu haliyle de kullanabilirsiniz. Yani üçgen olarak da çadır kullanılabilir. Şimdi ikinci katmanı açıyoruz. Kilitlerini açtık ve kaldırıyoruz. Bu kadar. Bunun da yine kazıklarını takacağız. Çadırımızı açtık. Şimdi içerisine girelim. Normalde kabin yüksekliğimiz aracın kendi kasası ortalama 50 santim. Bizim kasamız 59 santim, 60 diyelim düz hesap, 110 santim yüksekliğimiz var. Bunun içinde pek durmanız mümkün değil. Yani normal şartlar altında biraz zordur. Anca böyle eğilerek durabilirsiniz. Bizim artık bu da klasikleşmiş açılabilir taban sistemimiz sayesinde birinci katman, ikinci katman ve bu da uyku alanı. Evet, çadırımızın içerisindeyiz. Bunlar germe noktalarımız. Kapatırken kolay kapansın diye. Şimdi çadırımızın iç yüksekliğini göstereyim ben size. Dizlerimin üstünde tavana 0'a 0. Ben 1.73 bir adamım. Yani yaklaşık tavana değiyorum neredeyse. Dolayısıyla çok ferah bir iç yüksekliğimiz var burada. Şimdi bu germeleri kapatıyoruz. Çadır normal kullanım formuna geldi. Bu tarafta, yine bu tarafta sağda ve solda açılan pencerelerimiz var. Yine bu tarafta da. Burada yine bir germe noktamız var. Bunu da açıyoruz.
Evet, çadırımızın içerisindeyiz. Sağ penceremiz, sol penceremiz. Bunları açtık, kapaklarını açtık. Burası 3 katmandan oluşuyor. Dışarıda sineklik, ortada akrilik şeffaf mika, en iç kısımda da kapatmak için çadırla aynı kumaşta kapaklarımız mevcut. Bu akrilik şeffaf mikalar ithal malzemeden kullanılıyor. Maalesef yerliler aynı kaliteyi vermiyor. Bunlar toplandıktan sonra kırış kırış oluyor. Dışarıyı çok net göremiyorsunuz. Bunun şöyle bir güzelliği var. Diyelim ki dışarıda yağmur yağıyor ama çadırınızın içinde su alsın istemiyorsunuz. Kapağı topladıktan sonra buradan dışarıyı, yağmuru izleyebiliyorsunuz. Manzarayı izleyebiliyorsunuz. Ön ve arka pencerelerimizde tamamen açılıyor. Yani sineklik var. Bu dediğimiz şeffaf penceremiz var akrilik malzemeden. En sonunda da yine kapağımız var. Burayı tamamen açabiliyorsunuz. Yine ön ve arka tarafı ikisini birden açabiliyorsunuz. Burada cep telefonu için veya işte artık ne amaçla kullanmak istiyorsanız burada iki adet sağda ve solda çantamız mevcut. Yine burada da herhangi bir istediğiniz noktaya cırtlayabileceğiniz çantamız mevcut. Bunu istediğiniz noktaya takabiliyorsunuz. Çadırın içerisinde 12 volt USB şarj yerimiz var. Aydınlatmalarımız var. Tepe noktası dediğim gibi güneş paneli zaten. Altında izolasyonu var ve halı kaplı. Bu halının şöyle bir avantajı da var. İçerideki rutubeti de engelliyor. Yani içeride iki kişi kalırken ister istemez bir, tamam havalandırmalarımız var ama bir rutubet oluşuyor. Bu halı biraz onu da sönümlemiş oluyor. Şimdi gelelim kapak sistemimize. Çadırımızın kapak sistemini anlatalım. 1, 2 ve 3 katmandan oluşuyor. Bunun iki parça olmasının sebebi gece uyurken yan taraftaki kişiyi rahatsız etmemek için herkesin kapağı ayrı. Herkesin kendine ayrı bir kapağı var burada. Zaten baş kısmı buraya veriliyor. Burada uyunuyor. Ayak kısmı için diyelim gece bir ihtiyaç oldu. Tuvalete gidilecek. Kendi kapağınızı buradan açarak aşağıya iniyorsunuz. Yan taraftaki kişiyi uyandırmamış oluyorsunuz. Ben yine bu açıdan çadırımızı göstereyim. Burası tamamen açılıyor. Burası akrilik şeffaf mika. Dışı sineklik. Buradan manzarayı seyredebiliyorsunuz. Dışarıda yağmur yağsa bile, her tarafı kapatsanız bile. Bu arada aynısı bunda da var. Ve burada da var. Yani çok ferah bir çadır. Çadırımız kesinlikle su geçirmez. Onunla ilgili hiçbir şüpheniz olmasın. Çadırımızın iki adet kapağını açtık.
Burayı da açtıktan sonra burada gezip dolaşabileceğiniz, ayakta durabileceğiniz çok ferah bir alan yaratılmış oluyor. Gelelim su tankına. 304 kalite paslanmaz çelikten 120 litre burada su tankımız mevcut. Onun bu kısmı da, yani şu düz noktadan sonraki bu pahlı olan kısmından sonrası da burayı açtırıp direkt olarak buraya mazotu dolduruyorsunuz. Bu Webasto'yu besliyor. Buranın yine seviyesini buradan görebiliyorsunuz. Mazot tankının seviyesini buradan görebiliyorsunuz. Aynı şekilde su tankının da seviyesi mevcut. Kapatıyoruz. Burada bu çadır yapılırken bütün detaylara haddinden fazla dikkat edildi. Yani şöyle söyleyeyim. Şuradaki kopçik miydi bunun adı? Herhalde kopçikti. Bunlar tek yönlü çalışıyor. Yani içerideyken siz bunu bu şekilde tutuyorsunuz. Buradan açılması çok zor bir hale geliyor. Yani tek yönlü. Dışarıdan kapatmak istediğinizde bu, içeriden kullandığınızda da içeriye doğru dönüyor. Yeni ürünümüzü elimizden geldiğince size tanıtmaya çalıştık. Yine sorularınız olursa, talepleriniz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bizi winklecamp.com web sitesinden, winklecamper Instagram adresinden de takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.